Ağız yoluyla aldığımız bir ilaç önce çiğneme ya da yutma yoluyla mideye ulaşır. Midedeki asidik ortamda ilacın dış kaplaması çözünmeye başlar. Ancak bu ortam çoğu ilacın emilimi için uygun değildir. İlacın büyük bir kısmı mideyi geçip ince bağırsağa ulaşana kadar aktif hale gelmez. İnce bağırsak emilim için en ideal yerdir. Çünkü yüzey alanı çok geniştir. Kan dolaşımı yoğundur ve pH seviyesi birçok ilacın çözünmesine uygundur. Burada ilaç ya pasif difüzyonla, yani yoğunluk farkına bağlı olarak ya da özel taşıyıcı proteinlerle aktif taşıma yoluyla bağırsak hücrelerinden kana geçer. Kana geçen bu ilaç hemen sistemik dolaşıma katılmaz. İlk olarak portal toplardamar aracılığıyla karaciğere gider. Karaciğerde bazı enzimler ilacın bir kısmını parçalayarak etkisiz hale getirebilir. Buna ilk geçiş etkisi denir. Bu etki ilacın ne kadarının gerçekten vücuda etki edeceğini belirler. Karaciğerde metabolize olmadan kalan aktif ilaç ise artık sistemik dolaşıma karışır. Böylece ilacın hedef organlara ulaşıp etki göstermesi mümkün olur.